Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed. Evet, Hz. Ali'nin faziletlerine dair olan videolarımız devam ediyor. Bu seferki elimizdeki hadis yine Hakim-i Nişaburi'nin kitabında geçen bir rivayettir. Hazreti Peygamber Fatıma'yı Ali ile evlendirince Fatıma'ya, ey Fatıma, aziz ve celil olan Allah yeryüzündekilere tecelli ederek onlardan birinin senin baban, diğeri ise senin kocan olmak üzere iki adam seçmiş olmasına razı değil misin? Diye bir rivayet aktarılmaktadır. İkinci hadisimiz Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilen bir hadistir. Peygamber aleyhissalatu vesselam Ali'nin koltuğunun altından tuttuğu halde şöyle derken dinledim. Bu iyilerin emiri, günahkarların öldürücüsüdür. Ona yardım edene yardım olunur. Onu yardımsız bırakana da onlar da yardımsız bırakılır. Sonra bunu sesini yükselterek tekrar etmeye devam etti. Üçüncü bir hadisimiz Ebu Zer-i Gıfari'den şöyle rivayet edilmektedir. Bizler münafıkları ancak Allah ve Resulünü yalanlamaları, namazda geri kalmaları ve Ali bin Ebi Talib'e buğz etmeleri ile tanırdık. Tekrar ediyorum hadisi. Ebu Zer-i Gıfari şöyle aktarmaktadır. Bizler münafıkları ancak Allah ve Resulünü yalanlamaları, namazdan geri kalmaları ve Ali bin Ebi Talib'e buğz etmeleri ile tanırdık. Bir hadis daha aktaralım. Zeyd bin Erkan'dan gelen bir hadistir bu da. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyururken işittim. Her kim benim hayatımı yaşamak, benim ölümümle ölmek ve benim Rabbimin bana vaat ettiği ebedilik cennetine yerleşmek istiyorsa Ali bin Ebi Talib'i veli edinsin. Çünkü şüphesiz o sizi hidayetten çıkarmaz ve asla bir dalaletin içine sokmaz diye rivayet buyurmaktadır.